Merhaba arkadaşlar. Gold Lane'de Claude oynayacağım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
İnşallah güzel bir oyun ortaya çıkar.
Hepsini ez ve geç.
Karşımda Van Van var.
Minyonlar doldu.
Martis'i sola yapmışlar. Julian'ı jungle yapmışlar. Değişik bir seçim. Martis jungle'ın meta olduğu bir dönemdeyiz çünkü. Bakalım
Sırtımla koltuk altım değil.
nasıl. Granger jungle yapıyoruz. Silvan'la da solo.
Parayı göster.
Ya şunu yapma işte ya. İlhamda basacağım mı?
Şuna yakından bakmama izin ver. Wow. Nereden baksan mücevher.
Neyse 4 olana kadar idare et.
Bana parayı göster.
Hemen base dönüp geleceğim. Aslında base dönmesem de olur ya. Yukarıya doğru gidiyor çünkü ben şuradaki farmı yer miyim hiç?
Çok çirkin olduğunu söylüyor. Ben değil tabii.
Son anda geldi. Bu da bir farm <laughs> gelip şimdi çıkayım, daha fazla zorlamayayım.
Artık evimdeyim. Los Pecados'ta.
Claude'da şu ilk itemi çıkmak çok önemli ya. Onu çıktıktan sonra geriye fazla bir sıkıntı kalmıyor aslında. Onun için de 4 olup önden böyle güzel bir farm alıp yoluma devam etmeyi düşünüyorum. Ben stack yakalar mıyım? Yakaladım. Stack tutmak için de şu ottayken fazla şey yapamıyorsun. Saklı oynayamıyorsun. O yüzden yukarıda mid yok ama. Johnson da orada. Sana bir tur dener miyim ya? Şu Q'nü <laughs> faillersem sana aslında bir tur deneyebilirim.
Gözlerini düşmanlardan ayır.
Turtle'ı bizimkiler aldı. Bunu da ben senden çalayım. Güzel.
Bana parayı göster. Ne hırsızlığı, saçmalama.
Kendimizi bir tık öne geçirdik. Hemen şuraya şeyimi koyup şunları bir önden temizleyip şöyle bir mide döneyim. Midin farmına da yardım edeyim. Yardım etmeye geldim kanka.
Para hazırsa biz de hazırız. Değil mi Dexter.
Ne kadar öne geçmişiz? Çok fazla öne geçmemişim ama geçebilirim. Araba dolaşıyor. Kendimi gösterirsem Miss burada. Araba yukarıya doğru döndü. Güzel, ilk itemimizi çıktık. Önemli olan zaten bu itemde. Van Van da yukarıya gitmiş. Beni orada gördüğü için herhalde ben hiç fark etmemiştim. Şu kulenin gold'unu yiyeyim. Ondan sonra bir tane doğa rüzgarı alayım. Kanka oraya girmek riskli ya. Oha, Van Van doğa rüzgarı almış. Güzel. O kill bizde kaldı. Van Van'ın doğa rüzgarı başlaması beni şaşırttı ya. Basmasa şimdi fırtına çıkıyor. Garip bir tercih. Araba geliyor. Gördüm kanka. Şöyle kendimi bir tur atayım. Bunu indikten sonra keseriz. Bunu da bir tur slow vereyim, keseriz belki. Stun at ya, ikimize <laughs> birden stun atmayı nasıl başardın?
Bana parayı göster.
Güzel, buradan böyle devam. Şu an için güzel gidiyor. Bunu alayım mı alacağım ya? Kanka ben alayım ya. Araba geliyor. Güzel, arabayı çarptırdık. Benim manam yok ya. Kanka çık çık. Bende mana yok. Farmım şu an çok iyi durumda.
Ne hırsızlığı, saçmalama. Sadece
Orada Gusion, Granger'ı sıkıştırıyorlar. Gusion aslında gitse orada Mamon'u falan düşürebilirdi ya. Neyse şu farmımı ben alayım. Granger ormana tekrar geri döndü. Minsmith'te. Onlar araba olup buraya gelecek büyük ihtimalle. Yo, geliyor da arkadan geliyor. Şöyle bir tane fake. Hemen botlarımızı alalım. Bunun doğa rüzgarı vardır büyük ihtimalle ya. Martis yukarıda iki tane kill aldı, kötü oldu.
Para hazırsa biz de hazırız. Değil mi Dexter?
Johnson da buradaymış.
Geri çekil.
Kulenin altına mı gitti, oraya mı gitti derken
Gözlerini düşmanlardan ayırma Dexter.
Johnson'ın pasifi var büyük ihtimalle ya.
Son zamanlarda iyice göbek yaptın sanki Dexter.
Çok erken bastım. Doğar yanını imkansız erken bastım yani. Biz altı aldık da yukarıda sürekli birileri düşüyor falan. Bunu tekrar şunu gönderdim. Şu şeyi alırsam çok iyi olur. Mavi alırsam beni rahatlatır aslında. Hadi oğlum aldık. Hadi oğlum. Çık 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 çık. W atacak manam bile yok şu an. Ya burada turtle'ı aldık. Şu farma kıyamadım yani giderken bunu da alayım.
Altın değerli. Elmas daha da değerli.
Yine araba geliyor.
İkisi arasında seçim yapmak zor.
Şuraya koyacağım. Orada çarptı zaten.
İyice göbek yaptın sanki Dexter.
Şu an Granger'ın farmı da güzel. Benimki de güzel. Öndeyiz. Aslında bir fight arasak çok tatlı olur. Oyunu bir de yığalım ya. Middeki kule duruyor da. Şu middeki kuleyi açalım. Biz buradan devam edersek gelmek zorunda zaten. Gel buradan devam edelim. Araba geldi. Kafa atmadım mı? Orada misillemeler falan filan. Acayip kafa attım arabaya ya. Ya zaten araba çarpıyor. Tamam mı? <laughs> Van bir tane Q atıyor. Arkadaki o pasifini açtırıyor. Bundan sonra geriye çok fazla bir şey kalmıyor aslında. Burada Silvan'la onu düşürdü. Martis düşürecek bunu. Ultisi var çünkü. Martis jungle oynasa bize bayağı bir sıkıntı çıkartabilirmiş aslında.
Bana parayı göster.
Altına asayla çıktık. Burada kuleyi düşürmesinler diyecektim de. Güzel hasar bırakıyorum da üstüne. Şunu alayım ben.
Burada Vanvan'a doğru gitsem. Ulan bir tane kill kalmadım orada. Çok tatlı girmiştik aslında. Hemen Lord'u hızlayak. Şurada mavi var mı? Yok. Stack kaybettik. Hiç bunu atıp stack almayayım. Şuradan 4 tane alırım. Onu da geçerken yolda kullanırım. Araba direkt bana geliyor ya. Direkt. Bunun doğa rüzgarı yok, oyna. Ya standdan doğa rüzgarı basamadım ya. Johnson'dan. Kötü oldu ya. Düşeceğimi çok emindim.
Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı.
<clears throat> Mama yine doğa rüzgarı bastı. Kurtulacak mı oradan? Kurtulamadı. Orada Mister Julian VS'si var. Şuradan hemen iki stack çekip
Takımın bir kule yıktı. Ezip geçti.
mavisi var mı orada?
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi mavi hızlayak.
Arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Rakipsiz. Bir düşmanı katlettin. Saldır.
Geldim kanka oraya.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel tatlı oynadık oraya ya. Kanka benim doğa rüzgarım falan yok. İstemem var ama. Araba tehlikeli ya. Ne oluyor? O yeşili almayacağım. O benim tek ormanım çünkü.
Son zamanlarda iyice göbek yaptın Geçti.
Araba geliyor. Görüşüm var gerçi. Oraya kaçsam da görür. Bir de gitti araba.
Ne hırsızlığı, saçmalama.
Kanka oynayabilirim ben oraya.
Efsanevi. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Katil.
Bunun büyük ihtimalle şey yok ya.
Takımın bir kule yıktı.
Düştü mü? Düşür onu. Ben şuradan bir tur kaçayım. Lan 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 lan. Ya Q'ya düştüm. Şansa bakar mısın ya? Çok slow verdi. <laughs> Gusto 14 asist var. Lan senin altında ultim var ya. Araba maraba geldi. Ultini nereye attın kanka? Kaçmak için mi kullandın? Bizimkiler yakın mı sana? Girseydin keşke ultini. <laughs> Bayağı kaçarak herkesi Granger'a götürdü. Güzel kill aldık bir tane.
Takım arkadaşın katledildi.
Martis Granger'ı düşürebilir mi?
3'te 3.
Gus 3'te 3 attı. VV'nin doğa rüzgarı döndü. Lord var. Gel gel.
Toplan.
Şunu alayım da ikinci.
Susamış. Toplan.
Hemen seriden bir Lord çakalım. Araba da olacak çünkü. Julian'la birlikte de olacak bile.
Takımın lordu katletti. Geri çekil. Saldır. Efsanevi.
Buraya oynar mıyız? Ölümsüzlüğüm var. W'm yok ama.
Kuleniz yıkıldı.
Çok stun üstüne stun yedim ya. Gus Lord'la gidiyor. Bu da yakalayamadım.
Takımın bir kule yıktı.
Gus bir arkanı mı görsen? Bitirebileceğim mi? Bitiremeyeceğim bence. Keşke arkanı görseydim. Güzel sopa.
Durdurulamıyor.
Van geldi. Burada ikisini de düşürebilir. Ultisi de açık.
Takım arkadaşın katledildi.
Altını yemiştim, koltuk altım değil.
Takımın bir kule yıktı.
Kanka ben burayı da hep alıyorum ama sen de alıştın artık herhalde. <clears throat> Güzel bir oyun yapmamız lazım. Nissan'ın güzel yakalaması lazım. Zaten Johnson giriyor.
Parayı göster.
Şu tarafa doğru gideyim. Araba orada. Van Van orada. Buraya gelen olur mu ki? Marcus geldi.
Ezip geçti.
Şöyle ultimi kullanacağım sana.
Bir düşmanı katlettin. Efsanevi.
Güzel. Ben buradan büyük ihtimalle oyunu bitiririm ya.
Buraya kadar. 2'de 2. Toplandın. Katledildi. Rakip katledildi.
Güzel oyun, keyifliydi. Bakalım ne kadar hasar vermişim. Güzel hasar bıraktığını düşünüyorum. Bir iki yerde kendi şeyliğimden öldüm ama. Granger'ın hasarı falan <laughs> 20K kule hasarı vermişiz. Keyifli bir oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.